Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, bu aralar çok var. Yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız aynı yerden geldi. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, bütün enerji bu tarafta. Dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Kralı. Şöyle bir ayarlama yapayım. Her zaman söylüyorum, Tılsım Kralı'yla Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır. Biri maddi, biri manevi olarak zirvede olacağımızı söylüyor ki siz tahtınızı bir bahçeye kurmuşsunuz ve bahçede ne kadar bolluk ve bereket varsa hepsini üstünüze giymişsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün üzüm salkımları sizin üzerinizde, bir elinizde asanız, diğer elinizde tılsımınız, her istediğiniz parayla ilgili olaylar gerçekleşecek. Sadece yapmanız gereken tek şey adımlarınızı doğru atmak. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü bir ayağımız dışarıda ve arkada şatomuz var. Yükselişe geçeceğimiz, özellikle maddi anlamda yükselişe geçeceğimiz bir dönem olacak. Bütün girişimleriniz karşılığını fazlasıyla bulacaktır. Geçmiş dönemden bugüne kadar gelmeyen paralarınız varsa, yaptığınız işler varsa bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki siz parayı boş verin. Para eninde sonunda sizin olacak zaten. Siz maneviyata yönelin. Sevdiklerinize yönelin. Kırdığınız insanlar, üzdüğünüz insanlar varsa gidin bu insanların gönlünü alın. Para konusunu hiç ama hiç dert etmeyin. Aklınızdan çıkarın. Tamamen maneviyata, manevi gücünüzü yükseltecek işler yapın arkadaşlar. Kendinizi bu konuda desteklemenizi söylüyor ki bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsımımız, ne istiyorsak gerçekleşecek parayla ilgili. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun Akrep Burcu arkadaşlarım.
Aziz kartımız, şöyle söyleyeyim ki <laughs> gerçekten hani dedik ya manevi olarak yükseleceğiz, yükselmemiz gerekiyor. Aziz kartı da bize dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğimizi, manevi gücümüzün yükseleceğini söylüyor arkadaşlar. Kendimizden, yaşça büyük birilerinden yardım alabiliriz. Aynı zamanda gerçekleşmesini istediğimiz olumlu olayların da gerçekleşeceğini müjdeliyor. Hatta eğitimle ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleşecektir. Özellikle partneri olmayan arkadaşlarımız varsa yakın zamanda partneriyle karşılaşacaklar. Hem de maddi durumu iyi bir arkadaş. Sonuçta evlilikte bitebilir. Şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Evliliğinizde de sorunlar varsa bunlar hallolacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin. Beklediğiniz haberler ayağınıza kadar gelecek. Girişimleriniz de olumsuz düşünüyorsanız sizin için aksi durumlarla sonuçlanacaktır. Yani olumlu sonuçlanacaktır. Aynı zamanda duygusal hayatınızda da daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak partnerinizle. Daha net kararlar verip ilişkinizi kesinleştireceksiniz. Bu yüzden ailelere duyurma vaktinin geldiğini söylüyor. Parayla ilgili sıkıntılarınız yok. Hepsi gerçekleşecek ama ne olursa olsun parayla ilgili tek bir bakış açısına sahip olmayın. Çünkü Aziz kartı da farklı bakış açılarına sahip olmanız gerektiğini söylüyor. Özellikle para konusunda arkadaşlar. Gerçekten iyi gidiyoruz. Değnek Prensi. Vallahi Oğlak Burcu <laughs> ve Yay Burcu'yla kartlarınız çakışıyor, haberiniz olsun. Eğer böyle partneriniz varsa. Özellikle şunu söyleyeyim, hayatınızda hayal gücünüzün ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun öfkenize sahip çıkmanız gerekiyor. Eğer öfkenize yenilirseniz sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Bu yüzden sağlam kararlar verip, sağlam adımlar atıp ve sağlam sinir sistemine sahip olmamız gerekiyor. Öfkeniz sizin tetiğiniz olacak. Bu tetiği çok iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Öfkenize sakın ama sakın yenilmeyin. Özellikle aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu sayfa sayesinde de kendinizi daha iyi tanıyacaksınız ve daha gelişken bir gelişime uygun bir sayfa olacak sizin için. En iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Bu yüzden ex partner dönecek mi sorusunun cevabına siz karar verin ama sizinle ilgili bir adım atılacaktır. Buna emin olabilirsiniz Akrep Burcu arkadaşlarım. Ve ne olursa olsun ne savaşımızdan, ne mücadelelerimizden, ne de atacağımız adımlardan geri durmuyoruz. Koşa koşa mücadelelerimize gidiyoruz arkadaşlar. Ve bunları yaparken net, sağlam kararlar veriyoruz. İkilemde kalmıyoruz. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı dört nala elimizde kılıcımızla gidiyoruz arkadaşlar.
Bütün mücadelelerinizle, bütün sorunlarınızla, her şeyle yüzleşip çözme vakti geldi. Yapmanız gerekenleri az çok biliyorsunuz artık. Diğer dört kartımız da size söyleyecektir. Ama ilk yapmanız gereken öfkenize yenik düşmeniz. Unutmayın, siz olumsuz düşünseniz de sonunuzu sizin için olumlu sonuçlanacaktır her şey. Atmanız gereken adımlar aklınızdaki kişiye karşı eğer varsa yapın arkadaşlar. Geç kalmak istemiyorsanız bir an önce harekete geçmeniz lazım aşk hayatınızda, ama ne olursa olsun öfkenize yenik düşmeyin. İş hayatınızda da özellikle çalışmıyorsanız, bir yere iş başvurusu yaptıysanız ya da bir teklif ya da bunun gibi haberler bekliyorsanız hiç ummadığınız anda karşınıza çıkacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin. Yeter ki siz adımlarınızdan, savaşınızdan ve hamlelerinizden vazgeçmeyin, geri dönmeyin, geriye bakmayın. Evet arkadaşlar, size bir dipnot söyleyeyim. Diğer dört kartımıza geçmeden önce açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için yıldız falına işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından verebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Tabi Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar arada sizin için sadece falınızı değil cebinizde düşündüğümüz için hangi markette, ne zaman, hangi ürün gelecek, ne kadar gelecek bunları öncesinden bildireceğim. Yeni bir kanal açmaktansa bu sayfada paylaşıp size hem aşk hem iş hem ex partner her türlü bilgiyi veriyorum. Bu konularda da bilgi sağlamak istiyorum. Bilginiz olsun. İzlerseniz çok ama çok sevinirim. Ah, güneş. Sen ne güzel bir kartsın ya. Bakın şöyle söyleyeyim. Oğlak Burcu'nda Kupa Kralı'nın üstüne geldi güneş. Sizde de Tılsım Kralı'nın üstüne geldi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, partneriniz hem duygusal, özellikle Akrep Burcu arkadaşlarına söylüyorum. Karşılıklı Akreple Oğlak Burcu arkadaşlarına söylüyorum. Karşılıklı çekiminiz, hayranlığınız söz konusu. Bu yüzden üçüncü şahıslara çok dikkat edin derim. Kartımıza gelirsek olursak özellikle evliliğinizde sorunlar varsa hepsi bitecek. Güneş kartı gördüğünüz kartların en güzeli derken şöyle enerjisi en yüksek, morali en yüksek, negatif kartları aksine çeviren karttır. En iyi kart diyebiliriz ama benim favorim dünya kartı tabii. Özellikle bebek haberi bekliyorsanız <laughs> Oğlak ya da Akrep Burcu eşiniz varsa beraber hani Bebek müjdesi her an gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bereketinizin artacağı bir dönem olacak. Bütün sorunlarınıza, bütün hayatınızda yüzleşeceğiniz her şeyle mutlu, mesut sonuçlar alacaksınız. Maddi sorunlarınız zaten tamamen bitecek. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Aşk hayatınızda kesin ve net ayrılık kararı aldıysanız hiç merak etmeyin. Hızlıca iyileşeceksiniz. Partnerinizle sorunlarınız varsa bitecek. Aranızdaki buzlar eriyecek. Eşinizle ilgili sorunlarınız varsa hanenizde her şey düzelecek. Yeter ki üçüncü şahıslara dikkat edin derim. Tünelin sonundaki ışığı göreceksiniz arkadaşlar. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı dönemine geçeceksiniz. Kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız ki yeter ki öfkenize yenik düşmeyin. Çünkü 4 karttan önce sonra çıktı güneş kartımız. Bu 4 kartı dinledikten sonra güneş kartının etkilerini görebilirsiniz arkadaşlar. Ama emin olun pozitif kartlarınızda pozitifliği artacaktır. Hızlı adımlarınızdan sakın ama sakın, mücadelelerinizden sakın ama sakın vazgeçmeyin. Wow. Geçelim diğer kartımıza. Tabii kanalıma abone olup yorum yapmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Mesela Terazi burcunda yapmıştık bunu. Bir dileğinizi yazın diye. Bakalım siz de dileğinizi yazın, neler çıkacak. Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayatımızdaki sorunlar ne kadar yüksek, ne kadar büyük, ne kadar üstümüze gelirse gelsin emin olun hepsinin üzerinden geleceğiz. Çünkü gemilerimiz batmıyor. Önümüze çeşitli engeller çıkacaktır. Bu engelleri aşmayı da seveceksiniz arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Bizi ilgilendiren en önemli nokta burada bir sonsuzluk işareti var ve aynı zamanda kısır döngüyü de işaret ediyor. Özellikle evliliğinizde ve aşk hayatınızda kısır döngüye girmiş bir durumdasınız. Hayatınıza renk katmanız, canlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, zor bir dönemdeyiz ama uzaktan da olsa görüşemiyorsanız da sürekli aynı şeyleri konuşmaktan vazgeçin artık. Farklı bakış açılarıyla canlandırabileceğiniz, renklendireceğiniz olayları getirmeniz gerekiyor ilişkinize de. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar ve süregelen yaşantınız için de geçerli bu. Aynı zamanda tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda da uyarıyor. Başarıya nasıl giderseniz gidin, gurur, kibir, ego bunları bırakıyorsunuz. Sizin için sonuç önemli. Mutlaka sonuç önemli olduğu için buna yönelik hareketler yapıyorsunuz. Bu yüzden geri hiçbir şeyi düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda risk almanız gerekiyorsa sonuna kadar alın ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Dediğim gibi uzaktan bakınca eğleniyor gibi görünsek de yakınlaştırdığımızda kartımızı göreceksiniz ki üzülen bir arkadaşımız var. Bu yüzden süregelen yaşantınızda kısır döngüden çıkmanız gerekiyor. Özellikle evlilik hayatınızda arkadaşlar yeni yeni adımlara, yeni yeni farklı olaylara, biliyorum kısıtlama dönemi evdeyiz ama artık canlılık şart. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Tılsım Şövalyesi. Hani evlilik ve eğitimle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz dedik ya. Aklınızdaki kişi size adım atacak. Ya çıkma teklifi alabilirsiniz ya da partnerinizden evlilik teklifi alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, müjde yolda her an gelebiliyor arkadaşlar. <laughs> Pahada küçük, pahada büyük, yükte hafif bir hediye ile karşı karşıya kalabilirsiniz partneriniz tarafından ya da bir sürpriz ve jestle, ki dinlemenizi de öneririm. Renk katmanız da önemli arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, genel yorumuna gelirsek kartımızın yaşantınızdan pek memnun değilsiniz ama gelecekle ilgili planlarınızı gerçekleştirmek için de doğru zaman değil. Şu an bütün işinizi gücünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Sakın ama sakın biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Siz gelecekle ilgili planlarınızın altyapısını oluşturun. Zamanı ve vakti geldiğinde sizin için kayıp olmasın. Hızlı ve sağlam adımlarla hareket etmiş olursunuz. Planlı programlı bir şekilde. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Bir kişiyle aracılığıyla hiç merak etmeyin, beklenen haberler geliyor. Aklınızdaki kişi de, aşk hayatınızdaki partneriniz de size yakında çok büyük sürpriz yapacaktır. Ama yeni bir sayfa açacaksınız özellikle. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Artık evlilik mi olur ya da yeni bir aşk mı serüveni mi olur, bunu yakın zamanda göreceğiz. Bu yüzden bir dileğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek. Bütün enerji bu tarafta. İyi de çıktı kartlarınız. Tılsım yedilisi. Bir çiftçi arkadaşımız ürünlerine bakıyor arkadaşlar. Bu kartımız biz üretkenliğin ve doğurganlığın simgesidir. Öncelikle onu söyleyeyim ama emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa sakın kafanıza takmayın. Sağlık sorunları ve psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden her ne kadar emeklerinizin karşılığını alamamanızı düşünseniz de mücadelenizden de ya atacağınız adımlardan da vazgeçmiyorsunuz. Hatta sanki emeklerinizin karşılığını alamıyormuş gibi garantici adımlar atıyorsunuz. Garantici kararlar veriyorsunuz arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin, tılsım yedilisi üretkenliğin kartıdır. Ürün döngüsü kartıdır. Bu yüzden üretkenliğiniz de artacak. Emeklerinizin karşılığını fazla fazla alacaksınız. Yapmanız gereken tek şey garantici olmak, adımlarınızı sağlam atmak ve ne olursa olsun vazgeçmemek olmalı. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim Akrep Burcu arkadaşlarım. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size söyleyebilirim. İster yıldız ister tarot falından ve diğer Atacağım videoları da izlerseniz, özellikle marketlerle ilgili indirim günlükleri diye bir başlık açtım. Çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.